Herkese selamlar, ben Melih Hocanız ve şu anda Partikül Matematik kanalındasınız. Evet sevgili LGS canavarları, yine ateşi yaktık gördüğün gibi çünkü mevzu oldukça önemli. 2024 LGS zor mu olur kolay mı olur hocam? Bununla ilgili bir görüşünüzü yansıtın bize de anlatın, paylaşın, içinizde kalmasın dediniz. Ve dolayısıyla 2024 LGS'nin zorlu kolaylığını bu videoda biraz konuşmak istiyorum sizlerle beraber. Tabii ki de Milli Eğitim bu noktada bize bazı ipuçları da verdi. Bunları da değerlendireceğiz bir eğitimci bakışıyla. Şimdi tabii ki de LGS boyunca ve sonrasında tercih döneminde de beraber olacağız. Seninle beraber tercihlerimizi yapacağız, sınavı atlatacağız, taktiklerimizi vereceğiz. Dolayısıyla hala kanala abone değilseniz tabii ki de önce abone olmayı, sonra da videoyu beğenmeyi de unutmayın dedim ve hemen toparlayıp başlıyorum, dalıyorum. Şimdi ne konuşacağız biz bu videoda hocam? Sınavın zorluğunu konuşacağız. Peki gençler, şimdi teknik olarak baktığımızda bir kurum, Milli Eğitim Bakanlığı bize bir sınav yapacak. Peki bu sınavın zorluğu ile alakalı biz nasıl bir yorumda bulunabiliriz? Yani geniş perspektifte baktığımızda bir sınav zorluğunu anlayabilmemiz için, yani en azından tahmin etmemiz için. Tabii ki de kimse şu an bilemez, onu da söylemek istiyorum. Baştan kamu spotu uyarımı vereyim. Kesin zor olacak, kesin kolay olacak gibi bir durum söz konusu. Tabii ki de net bir şekilde söyleyemeyiz. Ama bazı çıkarımlardan zaten ben burada anlattıkça senin de kafanda bir şeyler oluşacak, anlayacaksınız. Neye bakarız? Şimdi bir kurum bize sınav yapacak. Bu kurumun yapacağı sınavın nasıl olacağını nasıl anlarız? İki tane maddemiz var. Önemli madde. Bir, bu kurumun daha önce yaptığı sınavlara bakarız. 2018'de LGS başladı. Geliyoruz 2024'e. Dolayısıyla önümüzde bayağı bir sınav var. Yani en azından dişe dokunur sayıya gelmiş. İkincisi peki hocam? İkincisi de şu. Bu kurum 2024 LGS'yi yapacak değil mi? Milli Eğitim Bakanlığı. Peki bu 2024 LGS yolculuğunda bize örnek soru yayınlıyor mu? Evet. Yani Milli Eğitim Bakanlığı diyor ki bakın bunlar örnek sorular. Ben size yayınladım. Ve buna da dolayısıyla bakacağız ve buna göre de bir değerlendirme yapabiliriz. Şimdi tabii bu sene geçmiş yıllara nazaran bir değişiklik var bu örnek sorularda. O da nedir? En önemli değişiklik her ay yayınlanmıyor. Soru mu bitti acaba bilmiyorum. Hayır. Tabii ki öyle bir şey yok. Her ay yayınlanmayı bu yakın zamanda ikincisi yayınlandı biliyorsunuz. Şu yüzden her ay yayınlanmadığını söyleyebilirim. Şimdi her ay yayınladıklarında müfredata göre gitmek durumundalardı. Yani işte ben Şubat'ta yayınladım. Mart'ın, Nisan'ın kazanımını soramıyordu. Yani sormuyordu ya da öyle bir tercih söz konusuydu. Ama şimdi yayınlanan sorulara bakıyoruz ki çok kazanımlı. Yani aynı LGS'de çıkacak gibi sorular yayınlamaya başladılar. Yani Milli Eğitim Bakanlığı dedi ki ya ben kendimi niye konu olarak kısıtlıyorum? Ben LGS'de kendimi kısıtlamıyorum ki. Sonuçta sen LGS'de şey mi diyorsun? Bu soru kesinlikle karekök sorusu olmak zorunda. Hayır, karekök var, cebir var, üçgen işin içine dalıyor falan. Çok kazanımlı sorular görmeye başlıyorsunuz LGS'de. Milli Eğitim'de dedi ki ben de böyle yapayım artık. Yani iki tane örnek soru yayınladı.
Ve özellikle matematik nezdinde söylüyorum ki bunlar çok kazanımlı. Yani mesela son yayınlanan, Şubat ayında yayınlanan örnek sorulara baktığımızda birinci soru eğim var. Tamam, üçgen var. Tamam, cebir var falan, böyle bir sürü şey. <laughs> Yani dolayısıyla çok kazanımlı bir soruda 3 tane üniteyi içeren sorularla karşılaşabiliyoruz. Dolayısıyla böyle bir değişiklik söz konusu. Şimdi gelelim bunları değerlendirmeye. Birincisi geçmişe bakalım. En yakın nereye bakabiliriz hocam? 2023. Şimdi tabii öyle bir yani son yıllarda öyle zamanlardan geçtik ki her birinin kendi içerisinde ayrı bir hikayesi var. Örneğin 2023 LGS. Şimdi ben size 2023 LGS hadi bakalım ona göre değerlendirelim desem tam böyle yani yaklaşamayabiliriz 2024 yorumumuza. Neden? Çünkü deprem yılı maalesef öyle başımızdan büyük felaket geçti. Birinci dönem soruldu vesaire. Yani tam anlamıyla 2023'e baktık. Matematik kolaydı hocam. Bu sene de kolay mı olacak? Diyemeyiz. Tamam mı? Dolayısıyla geçmiş yıllara baktığımızda genel olarak ben size şunu söyleyebilirim. 2018'den 2023 dahil tüm sınavlara baktığımızda zorluk seviyesi ortalamaydı diyebiliriz gençler. Burada tabii ki de zorluğu esas belirleyen kısım aslında matematik. Evet, geçen yıl 2023'te Türkçe ön plana çıktı gibi gözüküyor. Fakat ön plana çıktı denen Türkçe'de bile yani ortalamalar hala yukarılarda. Çünkü ya Türkçe zaten sen ya şunu duyuyorum ya, Türkçe zordu geçen yıl. Türkçe'ye abanın, çok yüklenin falan. Zaten matematiği yapıyorsan senin Türkçe de yapıyor olman lazım. Yani Türkçeyi yapamadan, okuduğunu anlamadan matematik çözebilir misin? Olmaz. Dolayısıyla bunlar birbiriyle ilintili. Dolayısıyla da sadece 2023 Türkçe zordu, bu sene de zor olacak gibi bir düşünceye kapılmamak gerekiyor. Bu sebeple geçmiş yılları toparladığımızda zorluk seviyesinin yine ortalama ayarlı olacağını söyleyebilirim. Matematik özeline geleceğimiz zaman ise şunu söyleyebilirim ki matematik geçmiş yıl evet 2023'te kolaydı. Yani nispeten diğer yıllara baktığımızda en azından zor diyebileceğimiz klasmandaki sorular yeterince zor değildi. Seçici değildi. Gelen geçen yaptı gibi <laughs> düşünebilirsiniz, tamam mı? Dolayısıyla bu sene o ayarı biraz daha böyle tutturacaklarını düşünüyorum. Yani bu soru zor soru. Ben zor soru yazıyorum hocam dediğimde, tamam mı? Ben zor soru yazıyorum dediğimde seçici olmak durumunda. Yani çok fazla kişi yapmamalı. Çünkü seçmek zorundayız gençler. Böyle de bir gerçek var. Yani hepiniz istiyorsunuz ki o sınav kolay olsun. Herkes yapsın. Herkesin yaptığı bir sınav vardı. TEOG dediğimiz. 2018'den önce yapılan. O sınavda ne oluyordu biliyor musun? 17.000 tane birinci çıktı. Düşünebiliyor musun? Sen sınavda şampiyon oluyorsun. Türkiye şampiyonu. Birinci. Birinci oluyorsun. Full yapıyorsun. Sana diyorlar ki Galatasaray'ı kazanamadın.
Ankara Fen orayı da kazanamadın. Hocam Kabataş o da olmadı. İzmir Fen orayı da kazanamadın. Full yaptım. Tamam da senin gibi daha 16.999 kişi daha var diyorlardı. Dolayısıyla orada devreye işte yaşı küçük olan girdi, ne bileyim okul ortalaması yüksek olan yerleşti falan, sınavın hiçbir önemi kalmadı. Dolayısıyla sınava şunu demeyin, Milli Eğitim'e şunu demeyin, sınav çok kolay olsun demeyin. Çünkü o zaman hak ettiğin okulu da kazanamazsın. Hani puanım yüksek geldi, 500 aldım, istediğim okula gidemiyorum. Ki bu geçen sene de oldu. 500 tam puan alan biliyorsunuz 530-560 kişi falan vardı. Galatasaray'ın kontenjanı 120. Ne yapacağız? Hepsi Galatasaray yazmış olsa istese yine bakın orada başka şeyler devreye giriyor. Dolayısıyla sistem bunu istemez. Çok fazla böyle şampiyonun çıktığı çok kolay bir sınav sisteme uygun değildir. Yani milli eğitime uygun değildir. Sebebini de söyledim. Yoksa herkes bir okulu istediğinde kazanamazlar. Tamam. 500 puan aldım, ben yerleşemiyorum. Böyle saçmalıklar doğar yani. Dolayısıyla toparlayacak olursak, geçmişe baktığımızda ayarlı sınavlar görüyoruz. Bazı yıllarda işte çeşitli sebepler, pandemi oldu, deprem oldu. Yani o yıllarda yapılan sınavları sana net bir şekilde açıklayamıyorum. Yani düzenli gelen bir yıl sistemi olmadı bu sınavın. Dolayısıyla da genele baktığımızda ayarlı bazı yıllar ayarın kaçtığı olabiliyordu. Matematiğin çok aşırı zor olduğu ya da geçen 2023 gibi bir tık daha kolay olduğu yıllar oldu. Tamam. Dolayısıyla buradan baktığımızda evet sınav ortalama olacak diyebiliriz. Peki hocam esas önemli yer oraya gel. Örnek soru yayınlıyor bu kurum. Milli Eğitim Bakanlığı sana diyor ki ben bir sınav yapacağım ve benim hocalarım, bu sınavı hazırlayacak olan arkadaşlar sana bak örnek sorular hazırladı. Yani bunun gibi olacak. Örnek ne demek? Bunun gibi olacak demek. Dolayısıyla şimdi oraya baktığımızda ne görüyoruz? Şöyle bir gözlemlememizi anlatalım, gözlemlerimizi. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Örnek sorular yayınlandı ama Nisan'a kadar çözme. Neden hocam örnek soru yayınlanmış işte mis gibi çözelim. Hayır. Neden? Çünkü daha senin işlemediğin konular var. Dedim ya hani yıl geneli bir soru havuzu yayınlandı. Şimdi birinci soruya bakıyorsun. Sen şimdi birinci soruya baktığında Pisagor teoremi göreceksin. İşledin mi daha? Tamam bitirdiysen, erken gidiyorsan çöz. Ama normal müfredatta gidiyorsanız çözme. Dediğim gibi Nisan'a kadar biz zaten partikül matematik olarak matematik konularımızı Nisan sonuna kadar bitirmeyi hedefliyoruz. Muhtemelen de bitecek. Dolayısıyla da sen de ondan sonra çözümlemeye başlayabilirsin. Ama şu an çözmeniz motivasyonunuzu düşürür. Çünkü diyeceksin ki lan ben bunu çözemiyorum. Çözemezsin daha çünkü işlemediğin konular var. Bence hiç bulaşmayın. Nisan'a kadar kalsın orada. Kimse çalmaz o sorular. <laughs> Orada durur, tamam. Dolayısıyla birincisi çözme uyarımı yaparak başlayayım. İkincisi, gençler şunu fark ettik bu yıl.
Yayınlanan örnek sorularda bizim temel soru dediğimiz, kazanım sorusu dediğimiz kısa sorular çıkmaya başladı. İşte bu bize müthiş bir ipucu veriyor. Demek ki LGS'de bu yıl göreceğimiz LGS'de bu yani espri olsun diye öyle kazanım sorusu koyacaklarını zannetmiyorum. Karşımıza LGS, gerçek LGS'de 2024 LGS'de temel sorular çıkma olasılığı %99.99. Tamam. Yani çıkacak. Temel sorularda göreceğiz. Yani bir sistem değişikliği görünüyor. Zaten bunu Milli Eğitim Bakanlığı da sürekli, Milli Eğitim Bakanımız da sürekli söyledi. İşte müfredat değişecek biliyorsunuz. Önümüzdeki sene öyle söyleniyor. Onun dışında işte sınav sistemi değişebilir. Müfredat değişiyorsa sınav sisteminin de değişme ihtimali var. Dolayısıyla çok fazla değişken var ortada. Bu sebeple de ne diyoruz? Temel sorular karşımıza gelecek. Bu bazı kişiler için avantaj olabilir. Yani o kişiler temel sorularda daha yetenekli olan, işlem sorularına daha yetenekli olan kişiler için net artırımı mümkün. Yani o kişiler der ki benim için sınav kolay olacak. Tamam, evet doğru söylüyor. Kazanım soruları çıkacak çünkü. Öyle yok Ali okula gitti, Ayşe hastaneye gitti, o oradan çıktı, bu buradan uçtu kaçtı falan soruları yok. Yani öyle seni yoran cümleler olmadan basbayağı dümdüz örnek sorularda da çıktı işte görüyorsunuz. Köklü ifade toplaması. Köklü ifade yaklaşık değer sormuş. İlk örnek sorulara bakın. İkinci örnek sorularda üslü ifade şu şunun kaç katıdır laps diye yapıştırmış soruyu. Direkt sormuş. Mis. Tamam, bu sorularda sen iyiysen müthiş. Senin için bu sınav bir tık daha kolay olma ihtimali yüksek. Kolay olacak demiyorum. Yani öyle bir kazanım sorusu sorarlar ki ülkece yamulabiliriz. <laughs> Tamam. Beklemiyoruz tabii ki de o kadar zorlukta. Ama bunun avantaj olabilir. Bazıları için belki dezavantaj olur. Hocam ben hepsini takır takır çözüyorum. Ben yeni nesillerde çok iyiyim. Keşke hepsi yeni nesil çıksaydı. Benim için olmadı bu iş şeklinde de görüş belirtebilirsiniz. Dolayısıyla herkes için aslında durum farklı. Herkes için sınavın zorluğu, kolaylığı bu sebeple değişkenlik gösterebilir. Tamam. Yani genel olarak bunu toparlayıp söylemek istiyorum. Herkes için değişkenlik gösterebilir. Ama biliyoruz ki temel sorular çıkacak. Dolayısıyla sen de temel soru ve yeni nesil soruların dengesini oturtmak zorundasın. Bak hala şunu görüyorum. Sadece yeni nesil, yeni nesil, hepsi yeni nesil. Bu yanlış. Zaten hani matematik özelinde konuşacaksak bu matematik için de yanlış bir uygulama. Sen temel soruları tam anlamıyla çözüp hepsini tokatlamadan yeni nesile zaten geçme. Çözemezsin çünkü. Çünkü yeni nesil soruda da o temel işlemleri yapmak zorundasınız. Hemen söyleyeyim istersen. Bu soruları nereden buluruz hocam? Al. Partikül Matematik bu kitapta, mavi kapaklı olan kitapta hem o dediğimiz bizi yamultabilecek kazanım soruları da var. Kolaydan zora doğru, hem de yeni nesil sorular da var. İstiyorsan hani her şey bir kitapta olsun. Hem de ne var biliyor musun? O hani dedim ya, bütün kazanımları bir soruya tıkıyorlar. Onlar da var. İçinde 6 tane deneme var ve bu denemelerde çoklu kazanımlar da sorduk. Biz seni hazırlıyoruz zaten, tamam mı? Bu kitabı çözen LGS çok fazla zorluk yaşamayacak. Şimdiden onu söyleyebilirim en azından.
Şimdi bunu da anlattık. Geliyorum bir diğer önemli noktaya. Milli Eğitim dedik ya, ipuçları vermeye başladı. Tamam, örnek sorular var ama bir de çok önemli bir detay var ki Milli Eğitim şunu paylaştı. Yayınladığı örnek soruların yanına bu soru ders kitabının şu sayfasındaki şu örneğe benzer sorudur diye bize bir PDF paylaştı. Müthiş. Bak hala diyorum, şu an örnek sorulara yeltenme. Dediğim gibi işlemediğin konular var. Şu an anlamsız olur. Nisan ayında yine ben sana hatırlatacağım zaten. Çözme onları mutlaka diye odaklanırsınız. Ama şu an için söylüyorum. Bak Milli Eğitim dedi ki ben örnek soru yayınlıyorum ve bu örnek soruları da gittim ders kitabınızdan aldım. Tamam, şunu <laughs> söyleyebiliriz. Ders kitabındaki soru 3 yıldız, örnek soru 6 yıldız. <laughs> Tamam, yani arada bir zorluk seviye farkı da var. Ama temel mantık olarak ders kitabındaki sorulardan yola çıkılmış. Bunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla bakın ders kitapları çoğunuz tarafından hor görülen, böyle alınır alınmaz kaldırılan, dolapta unutulan, evde kaybettim hani şeklinde davranılan bir kitaptır. Ders kitapları, özellikle de matematik için söylüyorum. Çünkü ben hemen test çözmeliyim, şık olmalı, 4 şıktan birini seçmeli falan moduna giriyorsunuz. Halbuki hep söylüyoruz, ders kitabı çok önemlidir. İşte Milli Eğitim de bunu söylüyor bize. Direkt göstermiş ya adam, ders kitabında 126. sayfada bu soruyu sordum diyor. Milli Eğitim'in yayınladığı örnek soruda da evet benzeri var. Biraz daha belki bir tık daha zoru ama temel mantığı aynı. Dolayısıyla ders kitabını mutlaka çözeceksin. Sınav kimlere kolay olur biliyor musun? İşte o ders kitabını bir kere yalayıp yutanlara kolay olacak. Ve bir diğer noktayı da artık orayı da söyleyelim. Türkçe, matematik, fene yüklenenler için kolay olacak. Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Ama burada da şunu duyuyorum. Bazı yerlerde de söyleniyor sanırım. Çünkü bize soruyorsunuz. Hocam Türkçe zor oldu ya, Türkçe'ye daha fazla ağırlık verelim deniyor. Matematik bir tık daha azaltalım. Yani kazanmak istemiyorsan tabii ki de o şekilde davranabilirsiniz. Her sınavda olduğu gibi gençler, bu ülkemiz için değil tüm dünya için geçerli bir durumdur. Matematik her zaman seçici, eleyici derstir. Sadece bize değil ha. Bize özgü ya da ben matematik kanalıyım diye sana bunları anlatmıyorum. Matematik dersi dünyada zor olan bir ders. Dolayısıyla adam da zor olan kısımdan seçip eleyecek. Ne, din kültüründen mi elesinler? <laughs> Onu mu istiyorsunuz? Tamam. Dolayısıyla da bunu bir aklımıza yazalım. İki başlık bak. İki başlık. Kimler kazanacak? TMF. Türkçe matematik fene yüklenenler ve ders kitaplarınızı yalayıp yutanlar. Tamam, ders kitapları artık önemini Milli Eğitim gösterdi. Bak sonra sınav biter ve Milli Eğitim Bakanlığı çıkar der ki açıklamasını yapar. Bakın arkadaşlar, LGS'de çıkan 14. soru bizim çocuklara dağıttığımız, ücretsiz de dağıtılıyor. Ücretsiz dağıttığımız ders kitabında 126. sayfada da var. Aynısını sorduk. Benzerini sorduk.
Anladınız mı? Yani bu açıklama gelir, sen de orada dumur böyle kalırsın. Böyle ışık görmüş tavşan gibi bakmamak için şimdiden hazırlanın. Peki sınavın genelini nasıl bekliyorsun hocam? Ben sana 20 soruluk bir sınav için bahsedeyim. Matematik sınavı 20 soru karşına geldi ya. Burada temel soruların da yayınlanacağını bildiğimiz için artık hani dümdüz kök 18 hangi aralıktadır? Aşağıdakilerden hangisidir? Bitti. Soru böyle çözme süren bile çok ciddi azalacak. 30 saniyede tokatlayıp geçeceksin soruyu. Dolayısıyla o 20 sorunun 5 tanesini çok kolay bekliyoruz. Dediğim gibi bu 30 saniyede çözebileceğiniz ayarda olacak. Eski sınavlarda, LGS'nin önceki sınavlarına baktığımızda daha ilk yıllar yapılan böyle sorular yoktu. Ben size bu sene için bunu öngörebilirim. Çünkü 2023'te de bunun mesajını aldık. Ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaptığı açıklamalarda da bu mesajları alıyoruz. Bunu değerlendirmelerim sonucunda söylüyorum. 5 sorunun ciddi kolay olacağını söyleyebiliriz. Herkes yapabilecek. Temel bilgin varsa. Diğer 5 soru, ikinci 5 soru orta, kolaya yakın orta olacak. Tamam, yani bir tık daha 2-3 cümle fazla soru içerisinde 2-3 cümle fazla okuyacaksın. Tamam. Diğer 5 soru orta, zora yakın orta olacak. Son 5 soru da kazık. Kapkazık olacak, tamam. Çünkü artık 2023'te o dersi aldı Milli Eğitim. Baktı yine çok fazla birinci var. 500 bu sınav için fazladır. Yani bunun ortalaması 100-200 arasıdır. 560 birinci dediğim gibi yerleştiremezsin. O öğrenciler istediği okula gidemezler sonra. Tamam. Dolayısıyla bunlar var. Haliyle de o 5 soru çok zor olacak ki onlar da kendi içinde ayıklansın. Bunlarla karşılaşacaksın. Sen hocam ben 10-15 bekliyorum, hani 20 soru istemiyorum diyorsan o bak çıkacak o 5 tane kapkazık soru da moral bozmayacaksın. Belki de sana şak ilk 5 soru o gelecek. Denk gelmez ama gelirse moral bozmayacaksın. Devam edeceksin. Zaten pes etmeyen, vazgeçmeyenler kazanacak, tamam. O zaman toparlayacak olursak bunu Türkçe için de düşün. Türkçe ve fen için o kapkazık dediğimiz sorular o kadar da kapkazık olmuyor. Yani kapı yok. Sadece zor ayarında oluyorlar. Bu sene de öyle bekliyorum yine. Dediğim gibi matematikten bence tamam bir şey yapıldı. 2023'te yapıldı, görüldü. Hani o kadar da zorluk Türkçe'ye kaydı gibi gözükse de bu sene onun toparlanacağını yine düşünüyorum. Onu da söyleyeyim. Yani sizi yanıltmasın. Aa hurra Türkçe'ye çalışalım mevzusu olmasın. Ama o dengeyi de kaçırırsan, Türkçe'yi de boşlarsan o zaman yine hiç yapamazsın.
Türkçe, matematik, fen. Sınavı kazanmak isteyenlere şifreyi veriyorum. Milli Eğitim de veriyor zaten. Türkçe, matematik, fen. Bu üçünden hem fazla soru soruyor hem de katsayıları getirdikleri puan fazla bunların. Dolayısıyla bunlara yamulacaksın, yumulacaksın yani, tamam. Yoksa yamulursun, tamam. Bu üç derse çok ciddi çalışacaksın. Öyle ben inkılaba saatlerce çalıştım, İngilizce'de 5 saat 6 saatim gidiyor, din kültürü o günde 200 soru çözüyorum falan diyorsan devam et. Sen belli ki hedefinde kazanmak yok. Tamam. 3 ders. Bunu Milli Eğitim söylüyor ya, ben diyor ki bu derslerden fazla soru soruyorum ya. Fazla puan veriyorum bu derslere. Katsayı açıklaması var. 4 kat. 4 tane din kültürü sorusu bir tane matematiğe eşit. Ya da bir tane Türkçe'ye eşit. Mevzu ortada. Dedim ve burada da noktalıyorum. Tamam. Sınav zor mu olacak? Kolay mı olacak? Tabii ki de bu sizler için duymak istediğiniz çok önemli bir bilgi ki hepinizi de mutlu edeyim, şen şakrak geçin bu videoyu isteseydim de evet sınav kolay olacak, aşırı kolay olacak, yürüyün be filan da diyebilirdik ki öyle bir durum beklemeyin. Çünkü bu bir seçme sınavıdır. Yani seçecek. Ülkede kaç tane lise var? Herkes aynı liseyi kazanabilir mi? O hani TEOG'da anlattık ya, 17.000 birinci çıktığında ya öğrencilerin yaşına baktılar da yerleştirdiler. Erken doğan avantajlı oldu falan. Böyle bir saçmalıklar oluştu. Bu ölçme değerlendirme kriterlerinin yani yerle bir edilmesidir. Dolayısıyla da sınav ayarlı olacak artık. Bu sınavda Milli Eğitim Bakanlığı da sonuçta tecrübelendi. Onun da elinde milyon tane veri var. Geçmiş yılları daha detaylı, bizden daha detaylı görüyorlar. Kim hangi soruda ne yapmış, hangi soru ne kadar boş bırakılmış, yanlış yapılmış filan. Ona göre sınav soruları hazırlanacak. Dolayısıyla sen de tabii ki de önceki yıllardaki soruları çok iyi çözüyorsun. Örnek soruları çok iyi çözüyorsun ve ders kitabını artık yalayıp yutuyorsunuz. Örnek sorular bak. Ders kitabında da örnek sorular var. Hani örnek çözüm. Adam ders kitabında çözümünü de yazmış. Aman hemen o tozlu raflardan <laughs> ders kitaplarınızı çıkarıp onları da çalışma planınızın içine eklemeyi unutmayın dedim ve bitirdim. Bu tarz videolar gelmeye devam edecek. LGS sürecinde sizlerle konuşmaya devam edeceğiz. Dolayısıyla da abone olmayı tekrar hatırlatıyorum. Aramıza katılırsanız siz de bunları kaçırmadan takip edersiniz. Önemli taktikler de sunacağız. Tamam, onlara da geliyoruz yavaş yavaş. Dedim bitirdim. Bir sonraki videoda yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.